Merhabalar, ben İlkay Kalın, Dil ve Konuşma Terapisi Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle İstanbul Gelişim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde öğrenci olmakla ilgili deneyimlerimi paylaşacağım. Dil ve Konuşma Terapisi bölümü lise döneminde dikkatimi çeken bir bölümdü. Bunun üzerine araştırma yapmaya karar verdim. Sabırlı, anlayışlı, insan ilişkileri kuvvetli, öğretme yeteneği yüksek olan kişilerin bu bölümü tercih ettiğini gördüm. Ve bu mesleğin bana çok yakın olduğunu fark ettim. İnsanların hayatlarına dokunmak ve onların yaşam kalitelerini yükseltmenin verdiği güzel his ile bu mesleği hayatım boyunca yapmaya karar verdim. Mezun olduktan sonra yüksek lisans ve doktora programları ile kendimi eğitmeye ve gelişmeye devam edip mesleğimin ülkemize daha yaygın bir hale gelmesini hedefliyorum. Dil ve Konuşma Terapisi Kulübü aracılığıyla ders dışında seminerler, etkinlikler, sunumlarla kendimizi geliştirmeye devam etmekteyiz. Ee, okulumuzun bize sunduğu çift anadal, yan dal, Erasmus staj hareketliliği, Erasmus öğrenim hareketliliği, gönüllü ve zorunlu yaz stajları ile kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Gönüllü ve zorunlu stajlarımı yaptığım zamanlarda seansları gözlemlerken doğru bölümü seçtiğimi ve meslek seçiminin çok önemli olduğunu fark ettim. Yapacağımız mesleğin mesleki olarak sahip olmamız gereken kişilik özelliklerinin kendimizde olup olmadığını belirleyip bu doğrultuda bölüm ve meslek seçimi yapmalıyız. Tecrübelerim bana hayatıma dair kararlar alırken hislerim, düşüncelerim, inandığım şeyler doğrultusunda kararlar almamı, hayatıma buna göre yön vermem konusunda bakış açımı değiştirdi. Okulumuzun yaşam felsefeme kattıklarından bahsedecek olursak, okulumuzun mottosu ekolojik, sürdürülebilir gelişme ve gelişmeye açık olmaktır. Bu söylemin bana kattığı, gelişimin sürekli olduğu ve gelişime açık olmam gerektiği. Bu konuda gerek hocalarımız, gerekse fakültemizin idari kadrosu yol gösterici ve destekleyici oluyor. İnsan sağlığına klinik ve bilimsel katkının verdiği huzur ve mesleki tatmin duygusunu önemseyen, geleceğin dil ve konuşma terapisti arkadaşlarımızı ve meslek adayı arkadaşlarımızı birlikte mesleğimizi daha ileriye taşımak için İGÜ ailemize bekleriz.